yedi Ekim yirmi iki otuz iki Pazartesi. Hakkın hakkını anlattığın vakit kalkar ruhundaki perdeler. Görünmeyen bir defterden okursun kelamları. Bu defteri Rabbinden başkası görmez. Ruhunun en derinliklerinden gelir bu kelamlar. Bu kelamlara ulaşmanın en büyük sırrı kalbindeki o ışığı büyütmektir. Senin ışığın ne kadar çok parlarsa sen Rabbine o denli yaklaşırsın. Sizlere takmışsınız bir ışığa, sürekli ışıktan bahsedip duruyorsunuz. Bizlere gaybi bilgi verin, bizlere Hititleri, bizlere Sümerleri anlatın Ömrüm Hanım diyenler olacaktır. O vakit anlat onlara Ömrüm Bahar. Eğer yüce kudretli Rabbimiz dilerse biz her bir kavmi tek tek anlatırız sizlere. O vakit aklet insanoğlu. Eğer hak isterse, eğer hak emrederse hiçbir gerçek gizli kalmaz de onlara Ömrüm Bahar. Bu kadardı.
Teşekkür ederiz Ömrüm Bahar. Yüreğine sağlık. Hacer sendeyiz.
Hayırlı akşamlar cümleten. Ee, Talat abi bana e, İnci yoldaşım ders vermişti. Oku dediler. Kendi çapımda tefekkürlerim oldu. Yani ders verdiler. Onları okuyacağım izniniz olursa. Yanlışım olursa da affedin. Kendi çapımda öyle tefekkürler ettim.
Tamam, sendeyiz.
Tezekkür. Rabbimden gelen her bir kelama biat etmektir. Rabbimden gelen gelende ne eksik ne noksanlık vardır. Hakkı kabul etme, seni yarada, yaradanın yaradanı unutmamak, onun yüceliğini bilmektir tezekkür. Rabbinin rızalığını almak, Rabbine kendini bırakmaktır. İnanmak ve güvenmektir. Her yol Rabbine çıktığına inanmaktır. Bu tezekkür. Bir, e, gözlüğüm yok e, bu arada da e, anca okuyorum. Tefekkür, tefekkürün anlamı. Hayatına koyarsan tefekkürü huzur bulursun. Rabbin katında da mahcup olmazsın. Tefekkürü, tefekkürü doğru yapmak terazi gibidir. Bir sözü tefekkür etmek, doğruyu bulmak önemlidir. Rabbimiz o, yüz, e, o yüzden der kalbini pusula yapın diye. Doğru olmak, dik durmak önemlidir Rabbin katında.
İnşallah doğru yapmışımdır bunları. İrade. Okuyabilirim değil mi Talat abi?
Sormana gerek yok Hacer, söz sende.
İr, e, idrak. İdrak kapalıysa boş yaşıyorsun demektir. İdrak çok önemlidir. Rabbim, Rabbim bizlere idrak kanalları, in, idrak kanallarımızı tek tek özene bezene yarattı. İdrak kanallarını kapalıysa Rabbinden uzaksındır. Aslında her yol Rabbine çıkar. İdrak edersen. Sana her şeyi veren Rabbindir. İdrak kanallarını kanallarını da açacak olan O'dur. Yarım yaptım bunu. İrade. Rabbimiz, Rabbimiz tarafından verilmiş çok güzel bir lütuftur irade. Kimsenin müdahale edemediği bir lütuf ver, vermiş bizlere Rabbimiz. Çok şükür Rabbimize. İrademizi güzel kullanmak biz insan, insanlara düşer. İyi, iyi kullanırsan hayatın güzel olur. Güzel kullanmazsan eğer bu kendine, kendimize vermiş olduğumuz bir zarardır. Bizi yaradan Yüce Rabbimiz bile karışmazken başkaları karışmaması lazım irade. İrade senin. İrade bizlerin, bizlerin seçim. İrade bizlerin, seçim bizim. Kimse müdahale edemez bizlere. Güzel bir hediye veren Rabbime binlerce şükür etmek azdır. Rabbimiz çokça lütufkardır. Yalnız ona övgüler sunulur. Kıymet bilenlerden olunuz. İrademizi güzel kullanalım. Ee, bunlar da yeni vermişlerdi. Daha şey yapamadım ama az bir, çok az e, özden gelenler. Özün ruhunla birdir. İkisi, ikisi yalan söyleyemez Rabbine bağlı olduğu sürece. Yani bu kadar şey yaptım. Daha e, yazacağım Allah izin verirse.
Zihinden gelenler, zihnin sana her an oyun oynar. Zihnine müdahale et, etmezsen kafanı çok karıştırır. Nefsin gibidir. Seni yanıltır. Seni seni kontrol etmesine izin kontrol etme etmemesi için Rabbinle çokça hasbihal etmek gerek. Gereksiz şeyler doldurmamak gerek zihnine. Daha yazacağım yani onları da. Allah izin, Rabbim izin verirse işte ikisi bir. Şükür etmek. Şükür Rabbime, e, Rabbim, Rabbine nimet duymak, minnet duymaktır. Şükür Rabbini sevmektir. Şükür Rabbine inanmaktır. Şükür Rabbine güvenmektir. Şükür Rabbimizin biz insanlara vermiş olduğu bir nimettir. Kıymet bilene, kıymet, kıymet biline aslında. Kıymet bilene aslında. Her an şükrümüzü Yaradan'a sunmamız gerek. Her an şükrünü yer, ye, şükrünü yer gök ve içindekiler ve yarattığı her canlı şükrünü vermekte Rablerine. Onlar biliyor Yaradan'ın kıymetini. Bir de Rabbimiz, Rabbimiz yanındakiler gerçek hayata, hayatta, hayatta yaradan, yaradanın, Yaradana her zaman şükre, şükürlerini sunuyorlar. Çok şükür her zerreyi yaratan Rabbimize, yüce ve var olan, gerçek olan Rabbimize şükürler olsun. Yani bu kadar Talat abim.
Hacer, e, çok güzel. E, Hem tezekkürü, tefekkürü, iradeyi, idrakı, ondan sonra zihinden geleni, özü, ruhu e, ve şükrü.
Ruhu değil.
Çok
Ruhu yok. Şükür. Şükürü bir de abim. Bunları e, kendim e, kendime Rabbim yardım et dedim. Öyle kendi kendime e, yazdım.
Yani ha, daha kelimeleri çok çok farklıdır. Ee, sizler daha çok e, şey yapıyorsunuz. Güzel tefekkürlerinizi, iradelerinizi, e, o idare, irade kelimelerini. Yani o kelimeler daha güzel tefekkür edersiniz, e, yazabilirsiniz ama ben e, kendim şeyimle böyle yazdım. E, Rabbime olan herhalde her yol ona çıkıyor. Başka şey kelimeleri bulamıyorum. O yüzden e, böyle geldi herhalde Rabbimden.
Hacer abla, sanki sen de işte e, bir çaba göstermişsin. E, eline, emeğine, yüreğine sağlık. Bu yolda sen de her yol Rabbimize kavuşuyor.
Sağ ol.
Sen de güzel bir tefekkürde bulunmuşsun. Güzel bir yazı yazmışsın. Eline emeğine sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun sizlerin de ellerine, yüreğine, nefesine sağlık. Rabbime binlerce çok şükür. İnşallah doğru yapmıştırım Talat abim.
Yani Hacer onay bekleme, gayet güzeldi. Sağ olasın.
Hayır, hani e, daha güzel te- e, tefekkür ediyorsun ya sen ya da diğer arkadaşlarım, o yüzden dedim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin yüreğine, nefesine sağlık. İneyim ben aşağıya. At beni abim.
Tamam.